Erkeklerle ilgili.
Hiçbir erkeğin normal askerlik yaptığını duymadım daha. <laughs> Nazlandıklarında çok iyi nazlanıyorlar bence.
Erkeklerin, erkeklerin gereksiz abarttığı şeyler.
Ee, bunu var ya eşimden de örnek verebilirim sana. Grip olmak.
Grip birinci sırada. Bu arada gerçekten ben daha bir erkeğin grip olup da hafif geçirdiği hiçbir dönem görmedim.
Arabaları çok abartıyorlar. Yani araba modellerini çok çok böyle gözlerinde büyütüp abartıyorlar bence.
Ben de, ben de abartıyorum onu biraz. <laughs> Ben de seviyorum. Ee, araba modeli ya da araba değil de arabada sürekli direksiyon storysi çekmek madde olarak var.
Bir de saatleri de olacak orada şey.
Evet ya bu biliyorsunuz ki yasaklandı arkadaşlar.
Evet.
Buradan da duyurmuş olalım. Ceza yemeyin bununla ilgili. üç, dört ve beş kaldı.
Futbolu çok abartıyorlar. Yani
Listeye şöyle girmiş, futbol olarak değil de halisahaya gitmek.
aa evet.
Ben hak veriyorum ya. Sonuçta kendi özel bir alanları var. Bir zevkleri var.
Ama hepsinin aynı zevki olamaz. <laughs> Sürü psikolojisi.
Olabilir, seviyorlar. Bu konuda onlara hak veriyorum ben. Ee, araba konusunda da hak veriyordum. <laughs> Çok şey yapmayacağım, diretmeyeceğim.
Tamam.
dört ve beşi benim söylememi ister misin?
Ee, bence söyle. Şu an aklıma pek bir şey gelmedi. Bence aşırı da linç yiyeceğimi düşünüyorum.
dörtte kaslarını göstermek var. beşte askerlik anıları var arkadaşlar.
Ay ben bunu nasıl düşünemedim?
<laughs>
Evet, askerlik anıları.
Kesinlikle.
Hiçbir erkeğin normal askerlik yaptığını duymadım daha.
Sorun şu ki bedelli askerliğe giden de yakınıyor, uzun dönem askerliğe giden de yakınıyor. Tamam hadi uzun dönemi bir tık anlayabiliyorum ama bedelli askerlikte
Ay çok. Hepsi inzibat ya da komando. Hiçbiri dağa çıkmadığı yok. <laughs> Hiçbiri demiyor ki ben patates soymadım.
patates soyan yok. Doğru, güzel anılar var mı?
<laughs> Mıntıka temizliğini anlatan hiç kimse yok.
Yok, aslında ekstra yaptıkları çok bir şey de yok. Yani bir şey yok derken idmanları tabii bir kenara bırakıyorum. Onları ayırıyorum. Ama işte bunun dışında genel hijyen bakımına önem vermek, yataklarını toplamak, sabah erken saatte kalkmak, bunlar zaten kadınların normalde yaptığı şeyler.
Evet.
O yüzden bunlara pek anlam veremiyorum. Bu konuda e, biliyorum bence linç yiyeceğiz ikimiz de.
Ay.
Ama böyle düşünüyoruz. Siz ne düşünüyorsunuz? Yazın tartışalım. Niye olmasın?